Merhaba sevgili boğa burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınıza bakmak için karşınızdayım. Haydi bakalım, neyse alınız o çıksın falınız diyerek fincanınızı inceleyelim. Bismillah diyelim şöyle. Yüreğinde bir tabut. Bir şeyden o kadar üzüntü yaşıyorsun, o kadar üzülmüşsün ki yüreğinde adeta bir cenaze var. Kalbini kararttığın konuyla ilgili gruplaşmalar olmuş. Üç kişi bir tarafta, üç kişi bir tarafta, kadınlı erkekli senin tepkini izliyorlar. Bu bir ihanet olabilir seni üzen. Bu bir yalan, yanlış söz olabilir. İş yerinde uğradığın mobbing olabilir. Her neyse dik dur. Üzüldüğünü de sevincini de belli etme derim. Tek dur. Önümüzdeki 10 gün içinde seni üzen bu konularla ilgili net bir cevap alacaksın. Aysun, Asude, Asuman, A harfinde bir bayan karşısında iki kişi ciddi bir konuşma yapıyor. Sevgili Boğa burcu kardeşim, işinle ilgili bir değişiklik yapabilirsin. Özel hayatınla ilgili çok ciddi kararlar alabilirsin. Evli bir boğa burcuysan eşler arasında böyle nedensiz gerginlikler çıkıyor sanki. Bu da kafanızı karıştırıyor olabilir. Hemen başkası mı var diye düşünmeyin. Bazen insanların ruh hali inişler çıkışlar içinde geçiyor. Özellikle bu dönem geçmişin etkileri gündeme geliyor. Bu yüzden de böyle bir stres içinde olabilirsiniz diyeceğim. Saçlarda dökülme, saçlarda saç kıran olabilir, saçta sakalda. Bunlarla uğraşmak zorunda kalacaksınız sanki. Geçmiş olsun diyelim. Yaşlı bir insandan alacağınız bir öğüt, bir nasihat, yardım ettiğiniz biri olabilir bu. Bir yardımdan sonra alacağınız bir dua size o kadar iyi gelecek ki sanki kapalı kapılarınızın açıldığını göreceksiniz. Deniz aşırı yollar var, deniz yolculukları var, uçak hızıyla bir yere gidiş, bir yerden dönüş var. Yük yığılmış bir mağaza gibi düşünün. Elbiseler, paket paket koliler, yeni bir yer, iş yerimi açmak istiyorsunuz. Var da bunu genişletmek istiyorsunuz. Böyle bir düşünce var. Burada bir kadın oturmuş, muhtemelen 40-45 yaşlarında, hoş bir bayan. Hemen yanında da küçük bir kız çocuğu, 11-12 yaşlarında, hararetli bir şeyler anlatıyor.
Bir sevinci var. Tepesinde kocaman bir kelebeği çıkmış. Kelebek biliyorsunuz anlık sevinç derler. Kelebeğin ömrü bir gündür derler. Bir şeye sevinecek, mutlulukla annesiyle konuşuyor diyebilirim. Sevgili boğa burçları, yolunuz var. Evlilik olabilir, iş olabilir. Bu yüzden bulunduğunuz yerden başka bir yere gitme durumunuz var. Çok uzaklarda bir ev kurulmuş, bacası tütüyor, sana hazırlanmış olabilir. Yeni bir başlangıç yapmak isteyebilirsin. Karın ağrıları olabilir, bağırsaklarla ilgili problemler veya mideyle ilgili problemler yaşıyor olabilir bazılarınız. Allah şifa versin. Kurak bir yer düşün, kurak bir toprak, bir yere geldin. Ben buraya ne yapacağım ki? Kurak, verim alamam dediğim bir anda orası öyle bir yeşerecek ki. Yani umutsuz olduğun bir konunun arkasından çok güzel, sevinçli gelişmeler olacak diyebilirim. Sporla uğraşan bir boğa burcu bireyiyseniz, bay bayan, öğretmenseniz, spor akademisi mezunuysanız işinizle ilgili bir değişim gündeme gelebilir. Belki bir iş teklifi alacaksınız. Belki bulunduğunuz işte memnun değilsiniz. Başka bir şehir, başka bir yerde işbaşı yapabilirsiniz. Hakkınızda hayırlısı diyelim. Haydi bakalım. Evet. Fincanın tabağına baktığım zaman ben tabağı ruh haline ve haneye yoruyorum. Çok fazla zaman zaman bir keder yok. Sadece dediğim gibi bir bölünme, bir ayrılma var. Bu da huzurla, tatlı bir mecburiyetten, hani iş için olabilir, eğitim için olabilir. Yalnız birazcık karın bölgesine dikkat edin. Yassı kafalı, alnı açık, bıyıklı, kaşları kalın, gözleri koyu, geniş suratlı bir adam. Bunun karşısında saçı biraz kabarık, omuzlarında bir bayan ve Paris. Hep Paris çıkarıyorum, hayırlısı gidiyorsunuz ya da oradasınız. Eyfel Kulesi'ni kendiniz görün efendim şekil olarak. Burada yaşayan bir çift olabilir. Veya adam bu bayana evlenme teklif etti, evlendi, alıp götürecek olabilir. Böyle bir yolculuk, böyle bir olay gündeme gelebilir. İki büyük muska gibi. Yani böyle birinden mi aldın, biri mi verdi, huzurun mu olur dedi, uzak tut at. Ayetel Kürsi harici bir şey kullanma. Şermin, Şengül, Şenay, Ş harfinde bir bayan sizlerden biri de olabilir. Saçım şurada kalkmış gibi gözüküyordu. İkide bir elim atıyorum çocuklar ya.
Bu bayan biraz rahatsız, göğsüyle ilgili bir problem yaşayabilir. Allah şifasını versin. Bunun için bir tedavi yoluna gitmesi gerekebilir. Adağın varsa, yarım kalmış duan varsa yerine getir. Bir yılan, dev bir yılan ama şu anda beklemede, sadece başı çıkmış. Etrafındaki insanlara karşı dikkatli ol, gözlemci ol, av olma avcı ol. Ben hep bunu diyorum. Geçmişin etkilerinden kurtul, hayatınla ilgili planlarını yap ama yavaş yavaş ilerle. Haydi bakalım hakkında hayırlısı diyelim. Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel açılım için, özel bakım için DM'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Hayvanlarımız önceliğimiz olsun. Onların suyunu, mamasını lütfen ihmal etmeyelim. İmkanınız varsa da hayvan sahiplenin. Hadi bakalım, hayırlı günler diliyorum. Perşembe biliyorum bugün. Biraz geç baktım çocuklar, ne olur kusura bakmayın. Ama toparlanıyorum Allah'ın izniyle. Hafta sonunda yaklaşıyor diyelim. Şimdiden güzel günler, hayırlı hafta sonları sizlerin olsun. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.